Ve ben geldim arkadaşlar. Dün yoktum aranızda. Bugün de olamayacaktım. Ee, dünden beri çok hastayım arkadaşlar. Böyle eklem yerlerim ağrıyor. Elimi kolum tutmuyor. Hiçbir şeye pasım yok. Bugün yatağımı bile zor topladım yani o derece. <clears throat> Pardon, sabahleyin böyle bir biraz iyi gibiydim ama ondan sonra yine kötüleştim. Ee, iki gündür böyle üstümde bir şey var. Ne denir ona? Ağırlık var. Ellerim kollarım kalkmıyor. Dediğim gibi kemiklerim ağrıyor. Ne olacak böyle bilmiyorum. Evde herkesi dolaştı hastalık. Sabah kalktım, iyi gibiydim ama şu anda hiç iyi hissetmiyorum kendimi. Şöyle bir size de merhaba vereyim dedim. Hasta da olsam kendime bir kahve yaptım. Az önce Badesu'nun karnını doyurdum. İşte Akın'ı işe uğurladım falan derken saat öğlen oluverdi. Hmm, bayağı sıcakmış. Sizler nasılsınız, iyi misiniz bakalım. Sizler de kendinize dikkat edin. Ortalıkta hastalık kol geziyor. Vallahi herkes hasta. Ee, Badesu'nun da öğretmeni iki gündür hasta, okula gitmiyor. Badesu zaten gidemiyordu geçen haftadan beri biliyorsunuz. Ee, ona da isabet oldu yani. iki üç gün daha evde dinlenmiş oldu ekstradan. Öyle yani arkadaşlar. İnanır mısınız hiç halim yok. Yatıyorum sürekli. Hiç kalkacak halim yok. İnşallah iyileşirim. Hiç kendimi iyi hissetmiyorum. Hani böyle birazcık yani çamaşırlarım falan vardı. Onları astım az önce. Ama modum düşük yani. Keyfim yok. Sıkıldım hasta olmaktan. Hastalıktan kurtulamıyorum yani. Hastalıklı kadınım ben. <laughs> Ee, ne bileyim ya. Konuşacak bir şey de bulamıyorum. Böyle hastayım işte arkadaşlar. <laughs> Size bilgi vereyim dedim. Merak edenler olmuştur illaki. Sizler de kendinize çok dikkat edin arkadaşlar. Böyle bir açılış yapmıştım sabah. Çok güzel devamını getirmeyi düşünüyordum videonun ama ee, dinlenmem gerekiyor. Onu anladım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Kendinizi hiçbir şey için üzmeyin. Hasta olmayın. Hoşça kalın.